Şimdi ben her zaman söylerim, bir şey vardır.
Çok ağır laflar yani.
Bir bilinçli hayranlık vardır, bir de bilinç dışı hayranlık. Sen o kişiye hayransındır ama söylediklerine gıcık olursun. Ama tarzına, üslubuna beni izlemeye devam edin. Sizi seviyorum.
<laughs> Evet, yani.
<laughs> Yani bu yüzden şimdi bakın ben hiçbir zaman aile olarak hep ne dedim? Devlet. Yani bilemem, araştırsın. Toplumsal olarak önce siz kendi arkadaşınızın geçmiş paylaşımlarına bakın. Kafama dolarları ben takmadım. Tamam mı? Ben kalkıp yatak odasında kocama oynamadım. Ben de bunu eleştiririm. Anlatabiliyor muyum? Ben kalkıp o yok Engin bana onu al bunu al demedim. Yani sırf zaten arkadaşınız değil, biz hepsini eleştiriyoruz. Bunları ben yapmadım.
Tabii.
İnsanların yüzüne ben tükürmedim. İnsanlara ben hakaret etmedim. Çocuğumu evimdeki bakıcısına kadar sosyal medyada ben kullanmadım. Ben kullanmadım. Bunları sizin arkadaşınız yaptı. İşin adli kısmında iddianız varsa ben suçludur demiyorum. Vergi kaçırdıkları normal, itirafçılar var. Ak kara kısmı yine devletin işi. Hiç dedik mi? Hüküm verdik mi? Vermedik. Ama burada kusura bakmayın. Şu olay, kafama ben mi taktım altınları? Bizde de var, bende de var evde bir 10-15 tane yarım altın var. Onları ben takıp ben de çıkabilirdim. Herkesin var. Biz mi yaptık? Şu güller ben mi, bana mı getirdi kocam ya da sevgilim? Ben mi bunları paylaştım? Siz paylaştınız. Çoluk çocuk veya diğer özlem özleri falan unutmayalım. Yani Nevra Bilen altınları
Nevra Bilem, Nevra Bilem, Nevra Bilem yine altınları çıkartmış.
ekmek almaya, ekmek getirirken eve
Külçeyle.
Tehlike geçti galiba onca.
bir kilo altın, onlar için de söylüyorum. Ben mi getirdim koydum? Ben mi sahip olduğum arabayı paylaştım? Ya da evimi ben mi kocam helikopterle çocuğuma yeni aldığım evi göstersin? Bunları ben mi yaptım? Sayamayacağız daha birçok şey. Al.
Nevra Bilem altınları çıkartmış yine.
Altınları kimin bebek mevlidi bu?
Yeğeni mi, kuzeni mi, birinin.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şunu ben tek başına bunu yapsa derdim ki bu yöresel bir şey. Mesela Doğu'da, özellikle Maraş'ta altın kemer var ya, biriktirirler alırlar, adettir.
Hı.
Borç bulurlar alırlar. O altın kemer aslında normalde sadece bunu bir mevlütte paylaşmış olsa o kadar eleştirmezdik. Ama oradaki olay karı koca sürekli bir külçeler onlar bunlar. Bir de şunu söyleyeceğim.
Yalnız insanların bir bakışlarına bakabilir miyiz? Teyzelerimiz Nevra içeriye girince nasıl süzüyorlar böyle baştan aşağı bir
Evet ya.
Abi kim süzmez
bakıyorlar.
Süzülmeyecek gibi mi?
abi yani?
Yani şu başına getirin arkadaşlar.
Topuklu ayak stilettolar, evet.
Geçen ben bir davete gittim. İsmini vermeyeceğim. Türkiye'nin çok önemli aileleri, çok zenginler. Onların işte en yaşlısı kadında böyle bir pırlanta, hepimiz baktık. Niye bakmayalım?
O, öyle bakıyorlar.
Allah da tabii.
Bak ayakkabısına kadar süzdüler.
Bakarlar tabii.
Yani niye bakmayalım? Şimdi bakana bir şey demiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben bunların ev içinde yapılmasına falan da karşı değilim. Fakat burada konumuz ne? Siz bunları toplumla paylaşıyorsunuz. Paylaştığınız zaman da Bir de şu çıktı kızlar.
Sevda, Sevda teyzelerimiz gayet normal kıyafetlerle gelmiş.
Ayaklarında da ayakkabılarını
Evet.
Oturmuşlar yere.
çıkarmışlar. Evet.
Gayet güzeller, tertemiz, baksana zaten hepsi.
Bu şalvar da şey aslında, bu Arnavut mu? Mesela Arnavutlarda vardır. Onlar da mesela kuyumcudan.
Nevra biraz abartmış da abartmış.
Tabii. Sosyal medya için, poz için.
Ama Nevra'nın diğer paylaşımlarına göre bu çok mütevazi kaldı.
Ha tabii.
Tabii, tabii.
<laughs> Yani bu çok mütevazi. Bir de şu var. Oraya gelen teyzelerin yanında sen bu havayı niye basıyorsun?
Şuraya bak.
Evet.
Ne kadar
Evet,
Evet, aynen.
günah.
evet.
Yani mesela ben davet edildiğim yerin maddi durumuna göre
Tabii,
Ama
giyinir giderim.
tabii.
orada bir kamera, bir çekim, bir Instagram çalışması olmasa o da zaten özenmeyecek.
Tabii, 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 tabii.
Teyzemlerin hepsi de Instagram'a çıktı.
Kendi için çekiyor.
Şimdi kalkıp da biz söyleşiye giderken bile mesela gittiğimiz yere ile göre giyinirsin. Yani kalkıp
Ama ablam havuza bile altınlarla giriyor şimdi.
altınla giriyor. Olamadık böyle, geldik gidiyoruz de öyle bir koca bulduk. Dedim ya geçen program.
Sanki şu şeyden bir sahne gibi.
Varsa Sevda yaz, kısmet yaz 0532 şu ahır ömrümde. Ben de.
Sen...
Biz niye bulamıyoruz? Bak ben bu kadar hani hala yani cami yıkılsa da mihrabı yerinde kalır, hala güzel
Aa,
Aa.
sayılırım.
estağfurullah, olur mu? Ne demek yani?
Vallahi bak televizyon makyajı bile yok bende, değil mi? Makyajımı yapıp geliyorum.
<laughs> Yok.
Bir de normalde de pamuk gibi bir insan.
Evet vallahi
Evet.
Konularla beraber tansiyonu
bak ben
Tabii.
yükseliyor.
aynen ya, ben bunları lütfen yani lütfen bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet.
Bir gün 29 Ekim resepsiyonundayız.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı karşıdan gördü Şebnem Bursalı ile beni.
Evet.
Aa gelin dedi Sevda Şebnem sizinle, iki bekar sizinle dedi fotoğraf çektireceğim.
Hı.
Çok da zeki, bana dedi ki sen dedi ayrılmış bekarsın. Şebnem hiç evlenmemiş.
Ha.
Böyle yaptı Sayın Cumhurbaşkanı, dedi ki ya dedi sizi de evlendirmek lazım dedi. Ben dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı bu da önemli bir gündem. Hani gündeminizi alırsanız.
Ha.
Adam birden durdu, dedi ki ya ama dedi size de dedi hükmedecek birini bulmak da kolay değil. <laughs> Şimdi adam dünyaya hükmetti ama bu kısmet olayı böyle bir şey.
Evet.
Ben yine de ümidimi kaybetmedim. Sesleniyorum lütfen.
Peki
Sevda'yı kimse susturamaz.
Evet.
Umut var hala. Bu arada Umut demişken efendim, Nihal Bahar Candan kardeşlerin annesi Umut Hanım'dan bir mesaj geldi.
Var, var. Evet. Evet.
Reklam sonrası paylaşalım.
Tamam.
Reklamlar. Kara para aklama suçlamasıyla cezaevinde olan Nihal Bahar Candan kardeşlerin annesi Umut Candan'dan bir mesaj geldi. Uzun da bir mesaj. Diyor ki biz fakir, o kadar zengin bir aile değiliz. Kuştepe mahallesinde oturuyorum. Gelin evimi görmeye beklerim sizleri de. Çok normal, çok sıradan bir evde oturuyorum diyor. Ve bu süreçte hasta oldum, perişanım, çocuklarım suçsuz, kalbim ağrıyor. Öyle suçlayan konuşmaları duyunca aklımı kaçırıyorum. İnsanlar bu kadar korkunç olamaz diyorum. Lütfen beni anlayın, lütfen, çünkü haberlerin çoğu yalan. Şu an sürecin de sağlıklı bir şekilde ilerlemesini istiyorum. Zaten atmadıkları iftira kalmadı. Adalete güvenim tam diyor anne.
Şimdi öncelikle İzliyorsunuzdur beni Umut Hanım. Birincisi ben sizin kızlarınızın şu an itham edildiği suçlar hakkında bir yorum yapmadım. Yapmam da. Suçsuzlarsa devlet onu çıkartacaktır.
Süreç devam ediyor.
Tabii.
Süreç devam ediyor. Sadece sizin hani kızlarınızın işte çok işte normal, çok iyi bir hayatları varmış gibi konuşmalarınız ve kızlarınıza soytarı demenizden yola çıkaraktan ben konuyu yorumladım. Şunu da anlamadım. Yani kolejden nasıl Gecekondu'ya veya Kuştepe'ye bağladınız?
Kuştepe'ye bağlamış, evet.
Onu anlamadım. Yani kolej dediğiniz şey bugün hani öyle normal yaşantısı olan iki
Tabii.
Tabii.
asgari ücretle kirada oturan insanlar çocuklarını koleje falan yollayamıyorlar.
Evet.
Yollayanlar 2 sene sonra yolunu kaybediyor zaten.
Evet.
Çocuklar devlet okuluna dönüyor. Bu yüzden siz benim, tamam mı, söylediklerimi lütfen şöyle yorumlayın. Tekrar ediyorum, acınıza saygı duyuyorum. Bir insanın çocuğu terörist oluyor. Yakalandığı zaman benim çocuğumu kandırdılar diyor.
Evladım.
İşlemiş olduğu suçları görmüyor. Anne yüreğidir, baba yüreğidir.
Evet.
Benim sizden ricam, siz çocuklarınız için susun. Yani onları savunmayın. Dedim ya, benim için nokta nedir biliyor musunuz? Sizin kızlarınız dünyanın en iyi insanı, şu bu, şov yapıyorlardı. Diyelim hepsi şovdu para kazanmak için. Ama depremde şov yapılmaz. Benim için ölçü budur. Bunun üstüne burada sözün bittiği yerdir. Depremde minicik ayıcığıyla uygunsuz poz veren sizin kızınız, ben değilim. Ve bu yüzden de sizden rica ediyorum, bir sakinleşin. Avukatınızla birlikte hareket edin. Kızlarınız o manada suçsuzsa çıkacaktır. Ama sosyal medyada topluma karşı yani yapmış oldukları hareketler iyi örnek olmadığı için, özellikle depremde yaptığı şey de aslında bir suçtu da bakmayın kolay kurtuldu orada.
Evet.
Evet, herkesin acısı vardı, uğraşamadılar.
Sevda yine harikaydı. Yayın su gibi
Teşekkür ediyorum. Sizi
Döktürdün.
geçti.
seviyorum.
Evet.
Biz fazla konuşmadık zaten.
Yok, hiç
Ay özür
Hay
konuşmadık.
diliyorum.
harikaydın.
Hayır hayır.
Teşekkür ediyoruz.
Sözü sana bıraktık.
Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Onlar burada adadalar.
Evet, hoşça kalın.
Adadayız aynen.
Adadayız.
Hoşça kalın.